Başlamak üzere. Hazır mısın?
Hazır.
Mısır.
Tereyağlı.
Ya cips?
Peynirli.
Meyan kökü pipetli içecek?
İşte burada. <laughs> Artık yeni bir film çekebiliriz.
İyi fikir Scoob. Ama önce fragman lazım. Dış ses taklidi yapabilir misin?
Dur bakalım bir deneyeyim. <laughs> Kötülüğün yok ettiği bir dünyada kahramanlardan oluşan bu harika ekibin destansı başlangıç hikayesini keşfedin. Gizemin tarihine yolculuk edin. Oo, fena olmadı.
Harikaydı.
Aa!
Hey! Bu uyuz sokak köpeği benimle geliyor.
O sokak köpeği değil.
O zaman adı ne peki?
Onun adı Scooby.
Göbek adı?
Dubi.
Soyadı?
Du.
You said that we would always be. Without you, I feel lost at sea.
Çok beğendim.
Through the darkness,
Onu asla çıkarmayacağım.
like the wind, we'd be wild and free.
Aa.
Bence bunu bir daha yapma.
Ben Fred, bu Velma.
Merhaba.
Ve bu da Daphne.
Merhaba. Ben Shaggy ve bu da Scooby-Doo.
Memnun oldum. Şaka mı şeker mi?
Dur dur dur. Shaggy ve Scooby kaçırıldı mı?
Nerede olduğumuzun farkında mısın?
Yo.
Etrafına bak dostum. Temiz, modern, estetik, soğuk mavi renk paleti. Burası Şahmobil Scoop.
Ikea.
Ikea mı dedin sen?
Hayır, Şahmobil dedim. Tıpkı senin gibi.
Bu bizi Scooby ve Shaggy'ye götürebilir. Eser miktarda bıyık yağı ve 20 yıllık içecek bulunmuş.
Ne yani, kötü adam babam mıymış?
<laughs>